Görme yeteneğini kaybettin ama yine de bana yardım ettin.
Ben cesur bir prensim.
İlk defa işe yaramaz bir prens için gönülden dua ettim. Allah'ım.
O taş bana ait. Ateş de bana ait Alaaddin. Şu anda sana gerçeği söyleyemem. Ama gerçeğe ulaşabilmen için kesinlikle yardım edeceğim. Ne zaman kaderin sana bir işaret verirse o taş kendiliğinden parlamaya başlayacak. Şimdi git Alaaddin. Hem senin kaderin hem de krallığın ikisi de seni bekliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.